Mensupları, bildiğiniz gibi çalışmalarımız geçen pazardan bu yana, 3 Eylül'den bu yana 3. günü doldurmuş durumdayız. Ama maalesef Asel bebeğimizi hala bulamadık. İçimiz yanıyor. Ama tüm heyecanımızla biz aramaya devam ediyoruz. Her gün farklı yerleri tarıyoruz. Bugünkü çalışmamız 118 AFAD personeli, 51 jandarma arama kurtarma elemanı, 163 polisimiz, 4 arama kurtarma köpeğimiz var. Onlardan da destek alıyoruz. Ve 20 dalgıç sürekli Melendiz çayını dalma suretiyle katkılarını da bize sağlıyorlar. Aşağı yukarı 10 kilometre ihtimali sahadan oluşuyor. Tabii biz bu arama taramaları yaparken önümüze çıkan bütün yan kanalları da tarama durumuyla karşılaşıyoruz. Ve en ufak bir ihtimal gördüğümüz her türlü sapma güzergahları da bizim ilgi alanımıza da dahil ediyoruz. Ve dün de ifade etmiştim, yan civar bütün sahaları, ormanlık, çalılık alanlarını da ayrıca tarama yapabiliyoruz. Bebeğimize bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii Asel bebeğimiz 3 Eylül Pazar 20.30'dan itibaren hepimizin bebeği. Temennimiz, ümidimiz Asel bebeğimizi canlı olarak annesine teslim etmek ve annesinin üzüntüsünü, ailesinin üzüntüsünü gidermektir. Ben Aksaray Valisi olarak bu duyguyu hissediyorum. Bütün çalışanlarımızla birlikte, bütün arkadaşlarımızla birlikte, bütün gönüllü ekiplerle birlikte bu duyguyu hissediyoruz. İnşallah ailesine, Aksaraylılara, tüm insanlarımıza müjdeli bir haberi veririz diye düşünüyorum.